Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlere TYT Fen'i arkadaşlar 4 haftada nasıl yalayıp yutarız, fulleriz, nasıl artı 15, 16, 17, 18, 19, 20 net yaparız. Bunu anlatacağım. Hangi konuları hani sona bırakmazsınız, belki elemelisiniz. Hangi konular çok çıkıyor bunlara da bahsedeceğim arkadaşlar bunlardan da. Hangi oynatma listelerini izleyeceğiz, bunların linkleri nedir, bunlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. TYT Fen'e dair her şey burada olacak. Bu video özellikle hani sayısalcı olup da ama hala bu TYT Fen'e eksik olan arkadaşlarımız. Bunun yanında eşit ağırlıkçı, sözelci, dilci olup da bu TYT Fen'i sona bırakmış, artık buradan da biraz net kazanıp TYT'deki netini arttırmak isteyen arkadaşlarımıza yönelik bir video. Hemen videoya geçmeden önce şundan da bahsedeyim. Derece Hocam çekilişi bu videoda da var arkadaşlar. Ücretsiz bir kişiye koçluk yapacağım ben. Biliyorsunuz öğrenci almıyorum ama burada YouTube'dan her hafta bir tane şanslı arkadaşlar görüşme gerçekleştiriyorum. Bir önceki videonun koçluk kazananını yorumlara ve açıklamalar kısmına sabitledik. Bu videodan da bir kişi ücretsiz koçluk vereceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu da duyurulacak. Bu çekilişe katılmak için bu kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Aşağıya herhangi bir yorum bırakacaksınız. Bir de arkadaşlar bu videoyu beğeneceksiniz. Bu üç şartı sağlayan bir arkadaşımız arkadaşlar bir sonraki videoda yine çekiliş hediye edeceğiz. Bu arada çoğu insan çekilişe çıkmaz diye katılmıyor ama aslında kazanma şansınız çok yüksek. Çünkü bir video ortalama 200 yorum geliyor. Yani ve bazen birileri birden fazla yorum atıyor. Yani aslında 200'de birden daha fazla kazanma şansınız ve 3-5 video hani bunu yapsanız, yorum atsanız aslında %10'a yakın bir çıkma şansı var sınava kadar. O yüzden bence bütün çekilişlere katılın arkadaşlar. Çünkü çoğu insan çekiliş kazan diyor ki ya ben çıkmaz diye zannetmiştim şöyle böyle ama aslında kazanma şansınız bayağı yüksek. Sınava şurada az bir süre kalmışken benim denemelerim analiz edilsin, bana güzel bir program hazırlansın, benim için strateji yapılsın, taktikler verilsin, istediğim zaman koçuma ulaşabileyim diyen arkadaşlar için de Derece Hocam'da kapılarımız size her zaman açık. İstediğiniz gibi arkadaşlar web sitemizi ziyaret edebilirsiniz, koçlarımız hakkında bilgi alabilirsiniz. WhatsApp'tan bizimle iletişime geçip kafanızdaki soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Onun için de yine linkler aynı şekilde açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcut. Şimdi gelelim videoya. Oğuz dedim ki 4 haftada bu fen hallolur. Nasıl hallolur? Ya bunun bir bize olay olurunu söyle. İnsanlar boşa mı çalışıyor? Hayır, kimse tabii ki boşa çalışmıyor ama ben burada arkadaşlar sizlere sistematik bir şekilde bir kamp dahilinde bunları nasıl yapabileceğinizi, aslında kısa sürede nasıl çalışacağınızı öğreteceğim. Çünkü ben de arkadaşlar Mart'ın 31'inde, yani aslında Nisan ayında başlamıştım. Sınav Haziran'daydı. Düşünce yani Nisan, Mayıs, Haziran'ı çok da saymayın. Ya 2-2,5 ayda ben yapmıştım ama ben az çalışarak yapmıştım. Buradaki kamp tabii kamp olduğu için biraz daha fazla çalışmanız gerekecek burada. Bir de içeride aslında soru bankası çözme işini çıkarttık. Arada sadece 4 hafta olduğu için burada soru bankası çözemeyeceğiz. Ha, zorlandığınız konular vardır. Burada elinizdeki mevcut soru, özel bir soru bankası önermiyorum. Elinizdeki mevcut soru bankalarını arkadaşlar çözebilirsiniz. Aynı şekilde 3 adım 4 dörtlük bu MEB'teki EBA'daki testlerden de hani zorlandığınız konularda çözebilirsiniz. Ama şurada kalmış 4, ya sınava zaten kaç gün kaldı. O yüzden arkadaşlar burada biraz da bizim işimiz burada Minimum sürede maksimum iş yapmak. O yüzden ben de size ona göre önerilerle geldim. Şimdi TYT için başlayalım arkadaşlar. İlk olarak kimyadan bahsedeceğim sizlere. Bu arada çalışırken de isterseniz birlikte çalışın dersin ama benim tavsiyem tek tek çalışmanız. Tek tek direkt dersler üzerine odaklanıp giderseniz daha hızlı gidersiniz. Kimya için arkadaşlar Ferrum ve de Kimya Adası kanallarını öneriyorum. İkisinden biriyle ilerleyebilirsiniz. Oynatma listelerini yine aynı şekilde ekleyeceğim. Burada ne yapacağız peki biz izlerken? Arkadaşlar burada izlerken not alacağız. Ben not almak istemiyorum diyen arkadaşlar ne olacak? Arkadaşlar izlerken not almanız lazım. Eğer not almak istemiyorum ben diyorsanız da Apotem'in bir tane konu özeti kitabı var. Onu alabilirsiniz. Çünkü orada direkt hazır notlar var. Hani hocanın bahsettiği yerlerin altını çizersiniz. Olmayan yerleri de siz eklersiniz. Bu şekilde yaparsanız daha da hızlı ilerlersiniz aslında. Bu da güzel olur. Ama ben kendim çalışmak istiyorum ya da geleneksel çalışmak istiyorum diyen arkadaşlar da videoları izlerken normal notlar çıkartacak. Normal notlar alacak kendisi. Ama dediğim gibi Apotem'i alırsanız onunla da hani rahat ilerleyebilirsiniz. Onun çünkü bir de notlar kısmı falan da güzel yani. İyi bir şekilde konu özeti hazırlanmış. O kitabı da kullanabilirsiniz. Kimyayı açacaksınız arkadaşlar. Baştan sona biz videoları izleyeceğiz. Burada ama bir konu var ki, o aslında iki konu. Mol ve kimyasal hesaplamalar. Bu konuları başta çalışırken çalışmamanızı istiyorum. Çünkü bizim işimiz arkadaşlar acele. Hızlı bir şekilde yapacağız. Bunları en sona bırakacağız. Kimya arkadaşlar mol ve kimyasal hesaplama hariç çalışacağız. Diğer konular çünkü çok kolay kalan konular. Hiçbir zorluğu yok. Aslında sözel de yani birçoğu hani öyle çok sayısal işlem de gerekmiyor mol kimyasal hesaplamalar hariç. Bu konuları çalışacağız arkadaşlar. Dediğim gibi not çıkartacağız. Eğer not apotemimiz falan varsa öyle bir ya da bir ayrı bir konu özet kitabımız varsa ona da gerek yok. Bu şekilde çalışacağız arkadaşlar kimyaya. Arada soru çözeceğiz mi? Çözmeyeceğiz dediğim gibi vaktimiz olmadığı için. Eğer arkadaşlar kimi konuda zorlandıysanız, ekstra soru çözmek istiyorsanız da dediğim gibi elinizdeki kitaplardan 1-2 test çözebilirsiniz. Veyahut da 3 adımlardan, 4 dörtlüklerden çözebilirsiniz. Kimyayı bu şekilde çalışacağız. Fiziğe geldiğimizde peki nereden bakacağız? Orada tek adres var bence. VIP Fizik hızlı bir şekilde anlatıyor ve arkadaşlar sadece gerekli olan şeyleri veriyor sizlere. Çok iyi bir şekilde de anlatıyor. Fizikte de arkadaşlar elektrik ve optik bu konulardan aslında ikisinden de birer soru çıkıyor ama bunların ikisi de zor ve vakit alan konular. Bunları da o yüzden sona bırakmanızı istiyorum. Bu sona kalan konuları anlatacağım size en sonda. Biyolojide ise arkadaşlar burada hocalara geldiği öneriyorum. Hatta bir hocalara geldiğinde önceki eski hocalarından bir tanesini öneriyorum. Onu direkt oynatma listesini sizlere ekleyeceğim sizin için. Ben ondan izlemiştim. Çok kısa anlatıyor ve sadece size yeterli olan bilgileri veriyor arkadaşlar. Biyoloji zaten biliyorsunuz daha sözel ağırlıklı biraz. Biyolojide de arkadaşlar canlıların sınıflandırmasını yine sona bırakabilirsiniz. Bu sona bırakın dediğim konular için peki ne yapacağız Oğuz? Ve ya bu videoları izledik, sonra ne yapacağız? Videoları izlediniz, ya kendiniz not aldınız ya da bir konu özeti kitabının üstüne not aldınız arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız peki? Deneme üstünden gideceğiz. Test kitabı yok arkadaşlar. Denemeyle gideceğiz. Ben kendim de öyle yapmıştım. Çünkü test kitabı çözüme vaktim yoktu. Denemede ne yapacağız peki arkadaşlar? Tek tek de alabilirsiniz branşlarını ama ben toplu, hızlı bir şekilde yapacağım için önce hızlıca konuları bitirip direkt 20'li şekilde fizik, kimya, biyoloji üçünü de içeren deneme çözmenizi öneriyorum. Burada arkadaşlar Ulti'nin fen bilimleri denemesine bakabilirsiniz. Bu biraz arkadaşlar orta üst düzey. Niye böyle bir şey seçtim peki? Ya biraz da kolay çözümüm. Arkadaşlar zor üzerinden görün ki biz burada amacımız zaten bizim Sorular üzerinden öğrenmek. Denemeler üzerinden öğreneceğiz arkadaşlar burada feni. Ben böyle gitmiştim. Nasıl yapacağız peki o? Arkadaşlar konuları bitirdiniz ya, ondan sonrasında sınava kadar çözebildiğiniz kadar. Yani zaten bir fen denemesi 20 tane soru var. 15 dakikada çözersin. Hadi 10 dakikada kontrol yaptın, 25 dakika. Günde en az arkadaşlar, günde 1 saat ayırırsınız, 2 tane deneme çözersiniz. Yani arkadaşlar bir haftada biter yani. Şu koca deneme sınavı elinizdeki. Peki ne yapacağız arkadaşlar burada? 20 soru çözeceğiz. Ondan sonrasında arkadaşlar oturup bunların analizini yapacağız. Analiz içinde şöyle bir avantajımız var. Deneme sonlarına arkadaşlar cevabınız şu değilse, yani yanlış yaptıysanız şu konuyu tekrar ediniz. Ya size zaten konuları da söylüyor. Burada yanlış yaptıkça döneceksiniz, notlarınızdan o konuyu tekrar edeceksiniz. Aynı zamanda yanlış yaptığınız yerler arkadaşlar nedir? Mesela burada basınçla ilgili bir soru var, tamam mı? Basınç dayanıklılıklarla ilgili bir soru var burada. Burada yanlış yaptınız ya, basınç nedir, dayanıklılık nedir? Ya bunların arkadaşlar soru çözümünü izleyip buradaki aslında doğru olması gereken cevabı yazacaksınız. Ufak bir not çıkaracaksınız yine aynı şekilde yanına. Veyahut da ısı sıcaklıkla ilgili bir soru var. Geçeceksiniz arkadaşlar ısı sıcaklıkla ilgili videonun çözümünü izledikten sonra ya bunların aslında doğrusunu yazacaksınız, yanlışını. Yanlış yaptığınız sorulara doğrusunu yazacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar her gün deneme çözmek için otururken örneğin siz 10. deneme sınavına kadar geldiniz. İlk 9 denemedeki arkadaşlar açacaksınız masa başına oturduğunuzda. Bu zaten uzun bir şey sürmez. Maksimum 5 dakika 10 dakika alır. Açacaksın, direkt yanlış yaptığın soruların altına notlar almışsın ya, açacaksın, onları okuyacaksın, buradan öğreneceksin. Çünkü arkadaşlar TYT Fen'de aslında dönüp dolaşıp aynı sorular soruluyor. Çok fazla mevcut kalıpların dışına çıkamıyor. Yani matematikte mesela ya 1000 tane farklı soru sorabilir. Tamam. Ama fende arkadaşlar ya kimya, biyoloji hep aynı sorular soruluyor aslında. Senelerdir aynı bunlar, değişmiyor da. Direkt arkadaşlar burada hep aynı sorular çıktığı için bu soruların üzerine notlar alırsınız ve her denemeye oturduğunuzda önceki günlerdeki denemelerin yanlış yaptığınız soruların altına aldığınız notları okursanız arkadaşlar çok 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 rahat edersiniz. Çünkü aynı sorular sorulduğu için aslında siz doğrusunu öğrendiğiniz zaman bir sonraki sefer o soru karşına çıktığında bu sefer doğrusunu yapacaksın. Nasıl mesela arkadaşlar örnek verelim size arkadaşlar. Kimyada kimyasal türler arası etkileşimlerden arkadaşlar her denemede soru gelir. Kimyasal türler arası etkileşimlerde ise sadece yani 2-3 tane soru tipi vardır arkadaşlar ve hep aynı aslında şeyler sorulur sizlere. O şeyleri aslında bir kere öğreniyorsunuz. Göre göre artık yani bir noktada ezbere de oturuyor. Bunu gördükten sonra artık yanlış yapmamaya başlıyorsunuz. Hepsini doğru yapıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar aslında kalan yani biz size birkaç tane konu eledik ya. Ya 17 sorunun 17'si de bir kere net doğru yaparsınız. Bu dediğim şeyi yaparsınız. Ekstra deneme çözebiliyorsunuz. Tabii ki çözün. Ama dediğim şey bu. Güzelce biz konuları bitireceğiz. Not çıkaracağız ya da hazır notlar üzerinden gideceğiz burada. Kalan da deneme çözeceğiz. Deneme üzerinden burada fende ilerleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi 20 sorunun 17'si net yaparsanız. Peki kalan konuları ne yapacağız? Arkadaşlar deneme çözmeye başladınız. Konuları bitirdiniz. Deneme çözmeye başladınız. Deneme çözerken eğer vaktiniz varsa veyahut da daha önceden sen fende ilerlemişsindir. Kimi konuları atlayarak gidersin çalışırsın. Bu kalan konulara çalışın arkadaşlar burada. Ama öncelikle canlıların sınıflandırmasından başlayın. Çünkü aralarında biraz daha nispeten kolay oluyor. Sonra arkadaşlar bu elektrik ve optiğin giriş kısımlarını öğrenebilirsiniz. Çünkü oradan kolay soru gelme ihtimali de var. Kolay soru gelirse kaçırmayın. Kolay soruları yapın. Anlayabildiğiniz yere kadar götürün. Aynı şekilde ondan sonra mol ve kimyasal hesaplamalar kısımlarına da arkadaşlar bakın. Oradan da en az bir soru geliyor. Yani ikisinden en az bir soru geliyor orada. Dediğim gibi burada 3 tane soru kaçabilir. Bu soruları kaçırmamak için dediğim gibi en azından kolay kısımlarına bakarsanız ya 3 sorudan Bir tanesi kolay, iki tanesi orta, biri orta, biri zor gelse en azından 3 sorudan her türlü bir tanesini yaparsınız dediklerimde yaparsanız. Yani burada baktığınız zaman 4 hafta bile değil ya, bu dediğim çalışmayı aslında 3 haftada bitirebilirsiniz arkadaşlar. Hiç zor bir şey değil inanın ki. Hep biz bir önyargıyla bakıyoruz fen aslında. Bende de vardı aynısı hiç yapamadığım için. Ama arkadaşlar ben gün sonunda TYT Fen'de 15 tane doğru çıkartabildim örneğin. Oradan güzel bir net yakaladım bu sayede. Aslında fen hiç zor değil. Dediğim gibi çalışırsanız çok kısa bir sürede net arttırabilirsiniz. Ama örneğin sen şu an TYT Matematik'te 20 net yapıyorsan bir ayda 20 netten 35 nete çıkamazsın TYT Matematik'te. Ama fende sıfırdan 15 arkadaşım çıkabilirsin bir ayda. Dediklerimi yapacaksınız. Kısaca özet geçiyorum. Oynatma listelerini falan da hepsinin linkini koyacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Videolarımızı izleyeceğiz. Arkasından denemeler üzerinden çalışacağız. Denemelerle nasıl çalışacağımızı ben size arkadaşlar güzel bir şekilde anlattım. Bu şekilde çalışacağız. Bu konular için de dediğim gibi ekstradan sonra bakacaksınız bu zor eleyin dediğim konular için de. Üstüne de arkadaşlar istiyorsanız da fen için genel tekrar videoları izleyebilirsiniz. Bunlar da size çokça yardımcı olur. Fene bu şekilde çalışırsanız hiçbir problem yok. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Dediğim gibi Derece Hocam'da da size her zaman kapımız açık. Eğer sınava son bir ay, 1,5 ay daha önce derece yapmış bir öğrenciyle, bir öğrencinin bakış açısıyla aynı zamanda sınava hazırlanmak isterseniz bekleriz. Çünkü hocalar unutabiliyorlar. Üzerine zaman geçiyor. Kendisi yapmadığı için, kendisi oturup deneme çözmediği için unutabiliyor. Ama bu sınav bir sene, 2 sene önce girmiş öğrenciler deneyimlerini sizlere daha rahat aktarabiliyorlar arkadaşlar. Onlara daha rahat soru sorabiliyorsunuz aynı zamanda. Derece Hocam ailesine de katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.